Güzel bir hafta sonundan hepinize e, bugünün size olumlamasını yapacaktım. Fakat bugünün olumlamasını yaparken ayrıca e, bu süreçte çok fazla e, çocuklarımızla ilgili, evlatlarımızla ilgili çalışma isteyen oluyor. Onun için bugünkü olumlamayı veya dua niyetini çocuklarımıza yönelik yapmayı seçtim ve bunun için size böyle küçük bir hazırlık yaptım. Hepimiz çocuklarımızın çok sağlıklı ve güzel yaşamasını, güzel okullarda okumasını ister. E, Fakat bununla ilgili nasıl dua edeceğimizi bilemeyiz. E, Çünkü her birimiz kendimiz için bir şeyler yapabiliriz. Tabii ki anne ve babanın duası çocuklar için çok etkili ve güzeldir. Çünkü biz anne ve babalar çocukların Rahman ve Rahim kanallarıdır. Onların varoluşlarıdır. E, Ve bir çocuğun sağlıklı ve huzurlu, mutlu olabilmesi için de hem anneyle hem babayla ilişkilerinin çok güzel olması gerekiyor. Bizler bireyler olarak da anne ve baba ilişkilerimize göre hayatımızdaki mutluluğu yaşarız. Ve bugün size çocuklarımızla alakalı nasıl bir dua edebiliriz hep beraber bunu yazdım, hazırladım. Onun için sabahları çocuklarımız okula giderken de ya da çocuklarımız için şöyle bir dua edebiliriz. Evladımın her gün kolaylıkla, neşeyle, keyifle gideceği, onun kendi yeteneklerini, kapasitesini ortaya çıkaracağı, destekleyeceği, gelişmesini sağlayacak yeni şeyler öğrenecek ve onun sağlıkla büyümesini, varlığına katkı olacak arkadaşlar edineceği, bir okula gitmesini ve bir yaşam yaşamasını Rabbim senden talep ediyorum. Kolaylıkla bunun olabilmesi için neler mümkün diyeceğiz. Daha önce söylediğim gibi neler mümkünü kullanmamız gerekiyor, soruda kalmamız gerekiyor ve ne istiyorsak bunu vurgulamamız gerekiyor. Ettiğimiz bütün dualarda ve çocuklarımız için ya da sevdiklerimiz için ettiğimiz bütün dualarda bunu vurgulamamız gerekiyor. Peki neden özellikle burada bunu not aldım ben? Yeteneklerini ve kapasitelerini ortaya çıkaracağım. Çünkü bizim içinde bulunduğumuz sistemde maalesef çocuklar kendi yeteneklerini ve kapasitelerini ortaya çıkaramıyor. Sadece sisteme dayalı e, ilerledikleri için e, kendi e, sanatsal yönlerini, kapasitelerini, yeteneklerini ortaya koyamayan ve yaptığı işten mutlu olmayan bir sürü birey var. Biz de bu duayı ederken çocuklarımızın o yeteneklerinin ortaya çıkarabileceği ve mutlu olabilecekleri bir yaşam ve onları destekleyen e, olayların hayatlarında olmasını ve bu tarz yolların onlara açılmasını talep etmeliyiz.
Ve bunu da onlara aşılamalıyız. Ne istiyorlarsa, nereden mutlu olacaklarsa. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Bizler de kendi yeteneklerimizi ve kapasitemizi bilmiyoruz. Zaten bu dünyaya geliş amacımız kendimiz, kendimizi tanımak, kendimizi bilmek, kendi üst versiyonuna kendimizi e, çıkarabilmemizle alakalı. Çocuklarımızla en azından bunu yapalım. Kendimiz de yapamıyorsak eğer. Çocuklarımızın işte yeteneklerini destekleyebileceğimiz, mutlu olabileceklerini sağlamamız ama ebeveynler olarak en büyük yaptığımız hata bencillik yapmak. Kendi isteklerimizi, kendi taleplerimizi çocuklarımıza dayatmak veya yapamadıklarımızı onlara yaptırmak. Şunu unutmayalım, her doğan canlı özeldir bu dünyaya. Kendi yaşam amaçlarının ve hayatlarındaki gidecekleri yolları bir yaşam yoluyla alakalı e, gitmesi gerekiyor. Zaten benim e, yayınlarda sizlere bahsettiğim şeyler öncelikle bu hayata geliş amacınızı, yaşam yolunuzu anlatıyorum. Çocuklarınızın da yeteneklerinin ne olduğunu, yaşam yollarının ne olduğunu, kapasitelerinin ne olduğunu yayınlara bağlanarak on sekiz yaşından küçükse çocuklarınıza bu şekilde bakabiliriz. on sekiz yaşından büyükse onların iznini alarak bakabiliriz. Bu şekilde çocuklarınızın ileride nasıl bir meslek tercih etmesini biliyorsunuz ki yine sınav hazırlığı içerisinde olup e, tercihlerini yapmak zorunda olan e, çocuklar var ve bu konuda sizin ebeveynler olarak onlara yol göstermeniz. Kendi direttiğiniz işte yok doktor ol, mühendis ol, avukat ol falan değil. O çocuğun kapasitesi ne? Çünkü bir çocuğun e, analitik zekası çok güçlü değilse ona zorla bazı şeyleri yaptırmak o çocuğu mutsuz edecektir. Ve çocukta ileriki süreçlerde belirli ruhsal problemler ortaya çıkarır. Ve o ruhsal problemler hayatında mutsuz olmaya ve sizi de mutsuz etmeye çalışır. Çünkü her çocuk anne ve babasıyla e, ruhsal olarak iletişim halindedir. Ve bu iletişim halinde otuz beş yaşına kadar siz çocuğunuza enerji verirsiniz. otuz beş yaşından sonra da çocuğunuzun yaptığı çalışmalarla ve enerjiyle siz etki almaya başlarsınız. Onun için bu anlamda e, başarılı çocuk yetiştirmek yerine mutlu ve ahlaklı çocuk yetiştirmek bu anlamda daha önemli. Zaten başarıya odakladığımız, yarış atı gibi koşturmaya çalıştığımız çocuklardan siz de verim alamazsınız, toplum da verim alamaz, kendisi de mutlu olamaz. Başarıya odaklı değil. Neşelenmeye, mutluluğa, sağlığa ve ahlaklı yetişmeye ihtiyacı var aslında toplumdaki çocukların. Bununla ilgili dualarımızı bu yönde e, edersek ebeveynler olarak daha mutlu bir toplum, daha mutlu çocuklar yetiştirmiş oluruz. Tekrar size vurgulayayım. Yeteneklerini, kapasitesini ortaya çıkaracak, desteklenecek, gelişmesini sağlayacak ve yeni şeyler öğrenecek olmasıyla ilgili vurgularsanız daha iyi olur.
Bununla ilgili de yorumlara söylediklerimi amin olarak da yazabilirsiniz bunu mühürlemek için. Ya da çocuğunuzla ilgili nasıl bir duada bulunmak istiyorsanız anlattıklarım içinden hangi sizin için uygunsa yorumlara yazın. Biliyorsunuz söz büyüdür, e, yazı mühürdür. Bu çok önemli. Bunu hayatınızda da yapın. Sizlerin taleplerine ve isteklerine göre ben süreç içerisinde her bir olumlamayı buna göre yapacağım. Dün iş için yapmıştım. Çünkü şu an toplumda işinden memnun olmayan ve iş ihtiyacı olan kişiler vardı. Bunu da çocuklarımız için, evlatlarımız için yapıyorum. Çünkü her mutlu bir çocuk, her mutlu bir insan bilin ki doksan bin kişiyi etkiliyor ve biz e, her mutlu bir görünmeyen o enerji bağlarıyla birbirimizle bağlıyız ya. Mutlu çocuklar aslında e, mutlu bir gelecek demek. Lütfen hepimizin geleceği için güzel dualarda bulunun. O güzel duaları da birbirimize aktarın. Lütfen ben bu olumlamaları paylaşıyorum ya. Sizler için sayfadaki paylaşımları açtım. Onun için daha çok kişiye ulaşabilmesi için bunları sayfanızda paylaşabilirsiniz, hikayelerinizde ekleyebilirsiniz. En azından doğru dua etmesini, güzel olumlamalar yapmasını sağlayan çocuklar için belki bir arayış içerisinde olan kişilere ulaşabilirsiniz. Çünkü bugün bağımlılıklar çok fazla arttı. D N A kodlamayla çocukların bağımlılıklarını bıraktırabiliyoruz. Bugün e, stres içerisinde yaşayan e, asi çocuklar yetişmeye başladı. Bu D N A kodlamayla bunları yapabiliyoruz. En azından sizler de tarz insanlara size karşınıza çıktıysa ve siz bunu görüyorsanız, başkalarına iletiyorsanız emin olun e, yap, e, vesile olan yapan gibidir. Onun için o da o sevabı alır. Bunları yapabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Ara ara tekrar sizlerle paylaşımlarda bulunacağız. Bir de bugünün rengi turuncuydu. Turuncu herhangi bir obje ya da bir şey, kıyafet, çorap dahi kullanabilirsiniz. Sevgiyle kalın.